Kitabesi olmadığı için yapım tarihi net olarak bilinmeyen Paşalar Kalesi, eski adıyla Karacaş Kalesi, surlarının yapımında kullanılan taşlardan, sütun kaidelerinden, mimari tarzından Bizans döneminde yapıldığı düşünülüyor. Pamukova ve Geyve ovalarını adeta kuş bakışı gören kalenin 1314 yılında Osman Gazi döneminde fethedildiği biliniyor. Güney kısmı küçük boyutlardaki taşlardan, kuzey kısmı ise iri kesme taşlardan oluşan kalede çok az miktarda mimari kalıntılar ve kemer bulunuyor. Define avcıları tarafından adeta delik deşik edilen kalenin uğradığı büyük tahribat neticesinde günümüzde sadece %20'lik bir kısmı ayakta duruyor. Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyesi Ahmet Şen konuyla ilgili olarak şu bilgileri verdi.
Paşalar Kalesi 5. ve 6. yüzyıllarda milattan sonra Bizanslar tarafından yapılmış, korunma amacıyla yapılmış askeri bir kale. Paşalar Kalesi konum olarak, mevki olarak çok muazzam bir yerde. Güneyi, doğusu, kuzeyi sarp kayalıklardan meydana geliyor. Dolayısıyla buralara doğal koruma sağladığı için Bizanslar hiçbir işlem yapmamışlar. Sadece kuzeybatısında bulunan yerden gelebilecek tehlikelere karşı 2,5 metre eninde, 10 metre yüksekliğinde, 100 metre uzunluğunda bir sur inşa etmişler. Hemen buradan da görünüyor bakınız. Surun o üçgen kısmındaki yerlerine de gözetleme kuleleri inşa etmişler. Oradan gelebilecek tehlikelere karşı bütün tedbirleri almışlar. Gerçekten çok büyük tarihi değere sahip olan Paşalar Kalesi maalesef, maalesef gerekli şeyi görmüyor, ilgiyi görmüyor. Kırıyorlar, döküyorlar, parçalıyorlar. Paşalar Kalesi 1500 yıllık bir tarihi bir kale. Tarihi bir kale olmasına rağmen bugüne kadar hiçbir işlem yapılmamış. Ben Deniz Sakarya Büyükşehir Belediye Meclisi'nde bunu 3-4 defa gündeme getirdim. İnşallah gelişmeler var. Göreceksiniz, burayı restore ettiğimiz zaman hem Pamukova'mıza hem Sakarya'mıza ekonomik anlamda çok büyük değer katacak. Buraya yerli ve yabancı turistler gelecek. Dolayısıyla buraya bir ekonomik katkı sağlayacak. İstiyoruz ki var olan bu zenginliklerle bu insanları buluşturalım. Pamukova zaten zengin bir bölge. Tarihi eserleri defineciler her yerde kazıyorlar. Sadece buraya ait değil. Ama hiç de bir şey yok aslında. Boşuna kazıyorlar, boşuna yıkıyorlar, boşuna tahrip ediyorlar. Ama bu zenginliklere sahip çıkma işimiz bizi üzüyor. Ben buraya torunumu getirdim. İlkokul 4'e gidiyor. Bir çıkardım. Ya dede bu ne dedi. Yıkmışlar, kırmışlar, dökmüşler dedi. Ne biçim iş bu dedi. Yani 10 yaşındaki çocuk bile üzülüyor. Aslında bu tarihi eserleri nesillerimize aktarmalıyız biz.
Bugün Japonya'ya gittiğiniz zaman doğan çocuğunu Japonya Hiroşima'ya götürüyor. Neden? Orada yaşananları, orada yaşanılan zulmü yapılanları torunlarına anlatıyor. Bizler de bunları torunlarımıza bırakmak zorundayız. Etrafında, duvarlarındaki figürler, o günkü yazılar, gerçekten o günün yaşantılarını aktaran bir takım şekiller var, bir takım yazılar var. <coughs> İşte bu şekillerin birçoğunu yıkmışlar, kırmışlar, dağıtmışlar. Çok az bir resim ve yazı kalmış. Onları da kırarlar korunmazsanız. Onların tabi tarihi bir değeri var diye düşünüyorum.